Herkese selamlar dostlar. Borsa Mühendisi'ne hoş geldiniz. Yepyeni bir halka arzda daha birlikteyiz. Avrupakent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AVPGY işlem koduyla halka arz ediliyor. 13, 14, 15 Aralık tarihlerinde talep toplayacak ve 65 milyonu sermaye artırımı, 35 milyonu da ortak satışı olmak üzere toplamda 100 milyon lotluk bir halka arz olacak. Halka arz lot başı fiyatı 55 lira 8 kuruş. Bu da toplam arz büyüklüğünü 5 milyar 508 milyon TL'ye getirmiş oluyor. Ortak satışıyla birlikte de şirketin yaklaşık 3,5 milyar liralık bir halka arz geliri olacak ve bu gelirin de %80'i yatırımların finansmanında ve %20'si de direkt olarak Şişli projesinin finansmanında kullanılacak. Dağıtım yöntemine gelecek olursak %78,5'i bireysel yatırımcıya, %20'si kurumsal yatırımcıya, %1,5'u da grup çalışanlarına ayrılmış. Grup çalışanlarına ayrılan halka arzlarda bildiğiniz gibi biz biraz olumlu bakıyoruz. Konsorsiyum lideri Ak Yatırım olacak ve aşağıda gördüğünüz aracı kurumlar ve bankalardan da bu halka arza talep iletebileceksiniz. Şimdi gelelim kaç lot düşer kısmına. Burada bir dipnotla düşeceğiz dostlar. Ancak geçmiş halka arzlara benzer bir katılım oranı gerçekleşirse ve herkes en üst limitten talep iletmişse 20 ila 29 lotluk maksimum dağıtımın olmasını biz bekliyoruz. Bu da 1100 ila 1600 lira arasında bir maliyete tekabül ediyor. Ancak şu anda önümüzde Tab Gıda'dan sonra en büyük halka arz var. Halka arzın boyutu büyük olduğu için ister istemez herkes maksimum talepte bulunmayabilir. Bu da listede gösterdiğimiz sayılarda katılımcı gerçekleşmesine karşılık daha yüksek dağıtımların gerçekleşmesine neden olabilir. Bu konuya da dikkat çekmek istiyorum. Şirket katılım endeksi kriterlerini karşılıyor ve halka arz sonrası FK rasyosu 3.67, piyasa değeri defter değeri ise 1.41 olacak. Aynı zamanda videonun sonunda Avrupakent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı halka arzı kazandırır mı? Kaç tavan yapabilir? Ben bu halka arza katılacak mıyım gibi soruların da yanıtlarını sizlerle paylaşacağım. Oldukça fazla soruyorsunuz ve bu paylaştığım düşünceleri de video esnasında anlattığım bazı fikirlere dayandırarak sizlere söyleyeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeniz oldukça önemli. Hiçbir kısmını kaçırmadan videonun sonuna kadar izlemeniz bu yüzden oldukça önemli. Bu halka arzın iskonto oranı %10 olarak gerçekleşmiş. T1, T2 kullanamıyoruz. Taahhütler kısmına gelecek olursak 15 gün boyunca fiyat istikrarı planlanıyor ki bu kadar büyük bir halka arz olmasına karşılık 15 gün boyunca yapılacak bir fiyat istikrarını açıkçası ben olumlu buluyorum ve aynı zamanda bir yıl boyunca şirket sermaye artırımı ve ortaklar pay satışı yapmayacak. Bu kısmı da tamamladığımıza göre şimdi geçelim şirketin finansal tablolarına.
Evet dostlar, geldik finansal tablolara. Her zaman olduğu gibi bilançoya bakarak başlayacağız. Elimizde 2020, 2021 ve 2022 yıl sonu verileriyle beraber 2023'ün ilk yarısının sonu verileri de bulunuyor. Bunları sizlerle beraber yorumlayacağız. Öncelikle dönem varlıklardan, yani bir yıl ve daha alt vadede nakde dönebilecek varlıklardan bakalım. Öncelikle buradaki toplam varlıkların yıldan yıla artış şeklinde devam ettiğini görebildiğimizi konuşabiliriz. Sadece 2023'te geçen senenin sonuna göre bir azalma var. %25'lik bir azalma var. Bunun en büyük kısmı da dönem varlıkların en büyük kısmında ticari alacaklar oluşturuyor. 701 milyon liralık bir ticari alacağı var son yayınlanan bilançosunda ve bunun da çok büyük bir kısmı, yani 607 milyon liralık kısmı ilişkili taraflardan diyebiliriz. Diğer kısmı da stoklar oluşturuyor. Stokları da birazdan sizlerle inceleyeceğiz. Peşin ödenmiş giderleri var. 226 milyon liraya yakın bir şekilde. Bu da ileriki projelerde elini birazcık şirketin rahatlatan bir durum. Hemen duran varlıklara gelelim. Zaten bir gayrimenkul yatırım ortaklığında biz ne bekleriz? Dönen varlıklardansa duran varlıkların daha çok olmasını bekleriz. Ve bu da neden olur? Zaten yatırım amaçlı gayrimenkuller kısmından dolayı gerçekleşir. Burada da rahat bir şekilde görebiliyoruz. Toplam duran varlıkları konuşacak olursak yıldan yıla çok ciddi bir artış olduğunu yeniden konuşabiliyoruz. Özellikle 2021'den 2022'ye geçişte 3,5 kata yakın bir artış olduğunu duran varlıklarda görebiliyoruz ve bunun da yatırım amaçlı gayrimenkullerden geldiğini anlayabiliyoruz. Aynı şekilde 2022 sonundan 2023'ün ilk yarısının sonuna da yine benzer bir artış yaşanmış. Hem toplam duran varlıklar kısmında zaten bunun da en büyük kısmının yatırım amaçlı gayrimenkullerden geldiğini yine konuşuyoruz. 2023'ün ilk yarısı sonunda toplam duran varlıklar 12,5 milyar lira olarak gerçekleşmiş. Yatırım amaçlı gayrimenkullerde aynı dönemde 12,3 milyar lira. Yani diğer kalan kısım duran varlıklar kısmında şirketin diğer varlıklarına kıyasla çok da önemli değil, bunu diyebiliriz. Maddi duran varlıklar kısmında sınıflandırılan 186,5 milyon liralık bir kısım var ve diğer kısımlarda görebildiğiniz gibi 13,5 milyon liralık bir stok, 2,8 milyon liraya yakın bir ertelenmiş vergi varlığı gibi varlıklar oluşturuyor. Hemen aşağıda artık borçluluk tarafına geçebiliyoruz. Evet, şirketin duran varlıkları çok ciddi oranda artmış. Aynı şekilde yukarı çıktığımızda dönem varlıklar tarafına baktığımızda dönem varlıklar kısmında da güzel bir artış görebiliyoruz 2020'den 2022 döneminde. Peki bunun şirketin borçluluğuyla bir alakası var mı? Şirketin varlık artışında borçluluğun ne kadar önemi var? Bunu da inceleyelim sizlerle. Öncelikle toplam kısa vadeli borç tarafına bakalım. Yani bir yıldan az sürede ödenmesi gereken borçlara burada yıldan yıla bir artış göremiyoruz. Kısa vadeli yükümlülükler tarafında 2020'den 21'e evet ciddi bir artış var ama sonrasında kısa vadeli yükümlülüklerin yarısı tamamlanmış 2022 yılında ve şu anda bu da neredeyse yarıya inmiş diyebiliriz 2023'ün ilk yarısında.
Son açıklanan bilançoda 360 milyon liraya yakın bir kısa vadeli yükümlülük var ve bunun da en büyük kısmını sizlerle bakacak olursak ticari borçlar oluşturuyor. Neredeyse 164 milyon lirayla beraber geçtiğimiz yıl sonunda 503 milyon lira olarak gerçekleşmiş bu kalem ve bunun 38,5 milyon lirasının ilişkili taraflara, 125 milyon lirasında ilişkili olmayan taraflara olduğunu söyleyebiliriz. Diğer kısa vadeli borçlara baktığımızda da 41 milyon liralık bir ertelenmiş geliri var. Ertelenmiş gelir neydi? Şirketin ödemesini önden alıp henüz teslim etmediği mal ve hizmetler. Yani bu şirketin kasasından çıkacak bir para değil. Projelerde daha önce sattığı konutları tamamlayıp teslim etmesi lazım bir yıl içinde. Bunu söyleyebiliriz. 21'den 22'ye de zaten baktığımızda ertelenmiş gelirler tarafında çok ciddi bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. Ki bunu da zaten gördüğümüz anda 20'den 21'e geçişte neden kısa vadeli yükümlülüklerde bu kadar yüksek bir artış olmuş direkt olarak anlayabiliyoruz. Aslında şirket henüz tamamlamadığı projelerde satışlarını yapmış ve zaten 22 yılına geçişte de 22 yılının sonuna kadar bunları teslim etmiş. Bunu rahat bir şekilde görebiliriz. Diğer en büyük tarafları da görmüş olduğunuz gibi vergi kalemleri oluşturuyor. Şimdi uzun vadeli yükümlülüklere bakalım. Uzun vadeli yükümlülüklerde aslında gayet önemli bir kalem. Özellikle GYO şirketlerinde acaba buradaki artışın, buradaki yükselişin kaynağı neymiş? Bunu sizlerle birlikte göreceğiz. En büyük kısmı ki neredeyse son açıklanan bilançoda tamamı bile diyebiliriz. 1 milyar 915 milyon liralık kısımla burada da rahat bir şekilde görebileceğiniz üzere yine vergi yükümlülüğü oluşturuyor. Zaten toplamda 1 milyar 923 milyon liralık bir uzun vadeli yükümlülüğü var şirketin. Bunları da konuştuktan sonra öz kaynaklar tarafına bakalım. Öz kaynaklar yıldan yıla çok ciddi şekilde artmış. 20'den 21'e geçişte neredeyse 2 katına, 21'den 22'ye geçişte de neredeyse 4 katından fazla artmış diyebiliriz. 2023'ün ilk yarısında da 11.676 milyar liraya ulaşmış durumda. Dönem net karına bakacak olursak da dönem net karının yine yıldan yıla ciddi şekilde artmaya devam ettiğini görebiliyoruz. 2020 sonunda 105 milyon lira olan dönem net karı 2021 sonunda 944 milyona, 2022 sonunda da 7 milyar 419 milyon liraya kadar ulaştığını görebiliriz. 2023'ün ilk yarısında 3.526 milyar liralık bir net kar var. Bakalım sene sonu bilançoda nasıl gelecek? Bunu da dikkatle takip etmemiz gerekiyor diyebilirim. Gelir tablosuna baktığımızda da aşağı yukarı yukarıda konuştuklarımızı göreceğiz zaten. Esas faaliyet karı bir şirkette en önemli kısımlardan biridir. Geçtiğimiz sene 5.264 milyar lira olarak gerçekleşen esas faaliyet karı bu senenin ilk yarısında 4.660 milyar olarak gerçekleşmiş. Yatırım faaliyetlerinden giderler kısmının eksi olması bizim için önemliydi. Zaten bunun da eksi olduğunu yine görebiliyoruz. Şirket yatırım yapmaya devam ediyor. Projelerine devam ediyor. Devam eden projeleri de zaten buradan görebiliyoruz. Halka arz gelirinin %20'sinin kullanacağı Şişli Residence var. Feza Park Villaları ve Demir Life şu anda devam eden projeler arasında yer alıyor.
Şirketin varlıklarıyla karşılaştırıldığında öyle aman aman bir finansman gideri yok ki zaten son bilançoda finansman geliri kısmı finansman giderinin çok daha üzerinde. Nereden baksanız 6 katlık bir fark var arada. Bu da şirketin borç ödemesinde eksiye geçmediğini, artısının olduğunu dönem net karına söyleyebiliriz. Aşağı tarafta da vergi yükümlülüklerini düştüğümüzde zaten sizlerle daha önce konuştuğumuz dönem net karı karşımıza çıkıyor. Son olarak da şirketin portföyü hakkında biraz konuşalım. İzahnamede 17. sayfaya geldiğinizde şirketin portföyündeki gayrimenkulleri görebiliyorsunuz. Bu yatırım amaçlı gayrimenkuller dediğimiz kısımda sizlerle biraz önce bilançoda konuştuğumuz kısımda buranın detayını görebiliyoruz. Kira getirili gayrimenkulleri de var şirketin. Yani sadece inşa et sat şeklinde değil, aynı zamanda bünyesinde tutup buradan kira geliri elde ettiği projelerde bulunuyor. Birçok AVM, rezidans, ticari gayrimenkul vesaire de şirketin portföyünde bulunuyor. Stoklar tarafını konuşmuştuk. Stok tarafında burada rahat şekilde görebiliyoruz hangi projeden ne kadar bulunuyor. Aynı zamanda arsalar da var. İstanbul içerisinde 2 adet arsa var. Maddi duran varlıklar tarafında da yine buradaki otel ve rezidansları görebiliyoruz. Evet, şimdi de gelelim bu halka arz kazandırır mı, kaç tavan yapar, kaç lot dağıtır, bu tarz sorulara videonun sonunda cevaplayacağımızı söylemiştik. Her zaman olduğu gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadan kendi görüş ve düşüncelerimizi sizlere aktaracağız. Öncelikle ben bu şirketi alıp uzun vade tutmak istiyorum diyenlerin sorusuna net şekilde yanıt vereyim. Zaten şirketin finansallarını, portföyünü, durumunu sizlerle beraber konuştuk. Evet, çok detaylı olmadı çünkü vaktimiz kısıtlı. Çok uzun tutmak istemiyorum. Ancak şirketin temelde bir probleminin olmadığını, yani bilançosunun iyi olduğunu konuşabiliriz. Sizin yapmanız gereken portföydeki bu gayrimenkulleri biraz daha detaylı incelemek, bulundukları konumlara vesaire bakmak ve son olarak evet şirket değerli yerlerde değerli gayrimenkuller tutuyor. İleride bunlar değerlenmeye devam edecek diye düşünüyorsanız uzun vade tutabilirsiniz. Bu sizin görüşünüz olacaktır. Bir de gelelim halka arza katıldığım zaman ne olacak? Yani önümüzdeki bir ay, önümüzdeki 2 hafta, bir hafta ne olacak diye soru soran arkadaşlara. Burada da şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Biliyoruz ki bu halka arz büyük bir halka arz. Yani 5,5 milyar liralık bir halka arz büyüklüğü var. Yani bu halka arzın böyle diğer katıldığımız arzlar gibi 8 tavan, 10 tavan, 12 tavan yapması durumunda bu şirketin piyasa değeri 10 milyar liranın üzerine çıkmak zorunda kalacak. Yani çok ciddi bir artış demek oluyor. Burada da Tab Gıda ile karşılaştırdığımızda aslında benzer bir durum yaşanabilir. Yani 3 tavan, 4 tavan yapıp sonrasında olağan gidişata devam edebilir. Ancak bu 3-4 tavan yapmasının durumunda bile siz zaten halka arz büyüklüğü yüksek olduğu için fazla parayla girdiğiniz için evet elinize güzel bir kar geçebilir. Ancak bu da dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Yakın zamanda olmuş olaylara göre bir sonraki halka arzı yorumumuzdur. Farklı haberler gelebilir. Borsadaki durum tamamen değişebilir. Önümüzdeki bir günde, bir saatte bile değişebilir. Bunu bilmiyoruz. Yani Tab Gıda örneğinde olduğu gibi 3-4 tavan yapsa bile, kişi başı 1000 liralık dağıtsa bile nereden baksanız 350-400 liralık bir kar göreceksiniz. Sadece 3. tavanda bunu söyleyebilirim.
Tabii ki bunların geleceği diye bir garanti de yok. Yani burada yapılan aslında spekülasyon, spekülatif hareketler. Bunu da kesinlikle unutmayın. Yatırımcı olmak konusunda diye başka sorularınız varsa da sizi kesinlikle eğitim videolarımıza da bekliyoruz. Özellikle dün sizlerle çok önemli bir video paylaştık. 43 dakikalık bir video. Evet, biraz uzun ancak tek videoda yeni başlayanlar için borsa hakkında temel analiz, teknik analiz, şirket takibi, borsa nedir, bunun gibi temel soruları yanıtladık. Sizi aslında borsaya biraz hazırladık. Bu videoyu kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Aynı zamanda oynatma listeleri bölümüne geldiğinizde buradan halen daha yeni videolar çekilmeye devam ediyor. Temettü yatırımcılığı, sıfırdan ileri seviye rasyo analizi, sıfırdan borsa eğitimi, eğitim serilerimizi de izleyerek donanımlı bir borsa yatırımcısına dönüşebilirsiniz. Bu videoyu da böyle tamamlayalım. Umarım yararlı bir anlatım olmuştur. Siz de böyle düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bizlere teşekkür etmiş ve destek olmuş olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.